Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa! Emir!
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun.
<laughs>
Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak. <laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Hadi.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi.
<laughs> Tamam.
Hadi, hadi, hadi. Ver bana.
O zaman hazırlanayım. Geldim.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Seni nereye götüreceğimi düşünüyorum.
E, kıyafetim uygun değil mi götüreceğin yere?
Armağanım, aklımdaki hiçbir yer size layık değil. O yüzden düşünüyorum.
<laughs> O zaman çıkalım yola. Yol bizi nereye götürürse.
Yol bizi nereye götürürse. Ne düşünüyorsun?
Seni tanıdığım için çok şanslı olduğumu. Ve daha ilk günden beri seni ne kadar yanlış tanıdığımı. Adam gibi, insan gibi insansın. Emir Demirhan.
Sen de çok sağlam kadınsın Efsun Armağan. Kurtulacağız buradan. Eğer bunu takıyorsan takma. Çözeceğim ben.
Yok, yok yani şu an benim burada olmak çok <laughs> umurumda değil. Ben Antep'te kaç defa düştüm nezarethaneye, bu ne ki? <laughs> Benim derdim başka. Yarından itibaren başka bir hayat bekliyor beni.
Benim için de öyle.
Özleyeceğim. Ekibi yani. Ekibi çok özleyeceğim. Şu halimize baksana. Minibüslerden nezarethanelere taşındık <laughs> hep beraber. Yani gerçekten ben geldiğimden beri kliniğin düzeni bir değişti.
Çünkü sen geldiğinden beri sadece evin ışıkları değil, dokunduğun her yer aydınlandı biliyor musun? Görmediğimiz ne varsa görür olduk. Birbirimizi de. Sayende ekip olduk aslında biliyor musun? Şuna bak Mete. Bu kliniğin en bencili ama şu an burada bizimle. Bize yardım etti. Düşün.
Peki Şirin? Şirin? Şirin'e ne diyorsun ya? Adamın üstüne atlamış, kopardığı çimenleri yedirmeye çalışıyordu, boğacaktı adamı.
Hala kararlı mısın peki? Gidecek misin gerçekten?
Sen benim yerimde olsan ne yapardın Emir? Bu kadar şey olduktan sonra kalabilir miydin burada?
Heh. İşte tam da bu yüzden benim için gitme vakti.
Gitme desem bile bir faydası olmayacak öyle mi?
Yani İstanbul büyük yer. Ben bir iş bulurum, bir ev bulurum. Sonra da fırsat buldukça görüşürüz seninle.
Aynı şey değil ki.
Ne farkı var ki?
Çünkü o zaman her istediğimde sana... Efsun, ben sana...
Ay.
Ne oluyor ya Mustafa?
Emir Demirhan. Karınız Sevda Tuskan geldi. Çıkabilirsiniz.
Yalnız memur bey eski karısı o. Ee, hayırlı görevler.
Oh iyi tamam kurtulduk kurtulduk. kurtulduk.
Ay sanki müebbet hapisten kurtardı sizi. Ay birkaç saat durup çıkacaktık zaten. <laughs> Dar ağacından kurtardı sanki.
Ben bu mapushane anılarımı yazacağım. Böyle kitap kitap yazacağım böyle. Kör olası zalim duvar şeklinde yazacağım.
Memur Bey yalnız ben beni bu nezarete atan insanı, şahsı bulup ifşa edeceğim yani. Bu da burada kalmaz. Bunu da söyleyeyim.
Evet evet yani ben zaten eşkallerini aldım, hepsini bulacağım sonra onların.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bakın. Burada olanlardan klinikte kimse kimseye bahsetmeyecek. Anlaşıldı mı?
Tamam anlaştık tamam. Burada olan burada kalacak.
Ben bu işi sessizce halledeceğim. Bu adamları tek tek bulup hayatlarını ziyan edeceğim. Onların karşısına avukat orduları yıkacağım, tamam mı? Ama bunları klinikte konuşmayacağız.
Aa.
Anlaşıldı mı?
Aynen, aynen öyle. Emir çok haklı. Emir çok haklı. Bu aramızda bir sır olarak kalacak. Kliniğe zarar veririz yoksa. Sakın.
Anlaştıysak <clears throat> buyurun çıkalım artık buradan. Hadi.
Çıkalım hadi şuradan çıkalım artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.